Kapı ziliyle irkildim. Elimdeki tabakları nazikçe tezgaha bıraktım. Akşam güneşi, mutfak penceresinden süzülüp ince bileklerime dökülen köpüklü suyun üzerinde parıldıyordu. Evin içi, fırında pişen kıymalı böreğin o tanıdık ve rahatlatıcı kokusuyla doluydu. Her şey ne kadar sıradan, ne kadar huzurlu başlamıştı oysa. Ve nasıl da günahla noktalandı. Kızım Aslı ile damadım Cem geldi. Her zamanki gibi, ellerinde bir şişe kırmızı kalecik karası ve iş yerinden anlattıklarıyla. Başka ne anlatacaklardı ki? Hayat hep aynı rutine bağlanmıştı sanki. Sohbetimiz, boğazdan geçen gemiler gibi ağır ve sakin ilerliyordu. Aslı, iş arkadaşından şikayet ediyor, Cem ise patronu hakkında esprili hikayeler anlatıyordu. Benim biricik eşim, Metin ise her zamanki gibi sessiz, elinde sıcak demli çayından bir yudum alıp dinliyordu. Bir ara esnedi, şakaklarını ovuşturdu ve yorgunluğunu mırıldanarak yatağına çekildi. Salonun köşesindeki televizyonun loş ışığı altında, duyulmayan konuşmaların boğuk sesiyle karışık, aşağıdaki komşudan gelen bas sesleri yükseliyordu. Alt kattaki genç komşular, her zamanki gibi bir şeyleri kutluyorlardı. O ritmi artık tanıyordum. Ya birinin doğum günüydü ya da sadece cuma akşamıydı. Davul ve gitar sesleri zeminden sızıp dolaptaki porselenlerin hafifçe titreşmesine neden oluyordu. Başımı hafifçe salladım, içten içe gülümsedim. Ah, şu gençler. Aslı, annesinin bakışını fark edip kıkırdadı. Anne, orada sabaha kadar eğleniyorlardır, rahatsız etmiyorlar değil mi? Ben eliyle havayı savurdum. Bırakın eğlensinler, bana ne zararı var? Masada şarap kadehini tutan Cem birden canlandı. O her daim biraz alaycı olan koyu renk gözleri benimkini yakaladı. Fatma Hanım, anlaşılan orada şahane bir parti var. Gençlerin nasıl eğlendiğini görmek ister misiniz, dedi, kaşını kaldırarak. Sesinde sadece teklif etmek değil, adeta beni kışkırtmak isteyen muzip bir tını vardı. Ben havluyla ellerimi silerken homurdandım. Cem, ben ne görünüyorum? Okul çocuğu muyum? Orada bana göre bir şey yok. Ama o geri çekilmedi, masanın üzerinden biraz daha eğilerek. Aman canım, siz o gençlerin yarısından daha genç görünüyorsunuz. Size gençliğinizdeki o coşkulu günleri hatırlatayım. Gelin, bir göz atalım. Gülümsemesi sıcaktı ama hafif bir imayla, ki bu da birden yanaklarımın kızarmasına neden oldu.
Telefonuyla meşgul olan Aslı elini salladı. Gidin anne, biraz kafanızı dağıtın. Ben burada oturup filmi izlerim. Zaten işte yeterince yoruldum. Gözlerimi devirdim ama içimde bir şeyler kıpırdandı. Merak mı, yoksa başka bir şey mi? Saçlarımı düzelttim, holde aynaya bir göz attım ve omuz silkerek kabul ettim. Peki, ama sadece beş dakika. Cem göz kırptı, sanki küçük bir maceraya atılacakmışız gibi. Ve apartmandan çıktık. Bu karar, ilerleyen zamanlarda aramızdaki tüm ilişkiyi değiştirecekti. Merdivenlerden sessizce indik. Topuklu ev terliklerimin çıtırtısı basamaklarda yankılanıyordu, kalbim ise her zamankinden biraz daha hızlı atıyordu. Cem yanımda yürüyordu ve ondan, odunsu bir notayla keskin bir kokuydu. İstemeden fark ettim ki bugün koyu renk, omuzlarını vurgulayan bir gömlek giymişti. Sakın gevşeme, Fatma, diye içimden kendime seslendim. O sadece damat, sadece komşu partisi. Alt kattaki dairenin kapısı aralıktı ve içeriye pizza, şarap ve bilmem ne kokularıyla karışık ılık bir ışık sızıyordu. Müzik daha da yükselmişti, derin bir ritimle havada adeta atan bir elektronik müzikti. Cem kapıyı itti ve bizi parlak tişörtlü bir genç karşıladı. Anadolu Ajansı, Cem abi, gelmişsin. Misafir de var. Gülücükle Fatma'yı süzdü. Kendini bir anda göz hapsinde hissetti ama genç hemen eline bir plastik bardak şarap uzattı. Hoş geldiniz. Burada Katya'nın doğum günü. İçeri girin, çekinmeyin. Fatma, nezaket icabı bardağı aldı ve içeri adım attı. Daire küçüktü ama insanlarla dolup taşıyordu. yirmi beş otuz yaşlarında gençler. Kimi kot pantolon, kimi parlak elbiseler içinde gülüşüyor, sohbet ediyor, ortada renkli ışıkların altında dans edenler vardı. Fatma duvar kenarında, elinde bardağıyla biraz yabancı hissetse de, alıştığı sessiz aile yemeklerine göre her şey çok parlak, çok canlıydı. Ama garip bir şekilde, bu enerji onu içine çekmeye başladı. Müzik kulaklarına doluyor, şarap boğazını hoşça ısıtıyor, etraftaki kahkahalar bulaşıcı geliyordu. Cem yanından ayrılmadı. Gereğinden biraz daha yakında duruyor, müziği bastırmak için kulağına eğilerek olanları yorumluyordu. Şapkalı şu delikanlıyı görüyor musun? Bu Can. Kendini D J sanıyor ama aslında sadece dizüstü bilgisayarda tuşlara basıyor, diye fısıldadı ve nefesi boynuna dokundu.
Fatma kahkaha attı, elini sallayarak. Aman Cem, başlama. Ben sensiz de buranın sirk olduğunu görüyorum. Ama o durulmadı, dans eden kız hakkında, kimseye bakmadan dans ediyormuş gibi, ya da pastadaki mumları üçüncü kez üflemeye çalışan doğum günü kızı hakkında bir şeyler anlatmaya devam etti. Sesi boğuk ve hafif bir hırıltıyla geliyordu. Ve her eğildiğinde Fatma sırtında hafif bir akım hissetti. Utancını gizlemek için bir yudum daha şarap aldı. Ne yani? Sık sık mı geliyorsun buralara, diye sordu, sesini hafif tutmaya çalışarak. Cem omuz silkti ama gözleri parladı. Ara sıra. Ama sizinle, Fatma Hanım, burası kesinlikle daha eğlenceli. Biliyor musunuz, bir mıknatıs gibi herkes size bakıyor. Homurdandı ama gülümsemesini engelleyemedi. Saçmalama Cem. Ben burada gelinin düğününde teyze gibiyim, herkese engel oluyorum. Daha da eğildi, neredeyse omzuna değiyordu. Teyzemi, siz akşamın yıldızı gibisiniz. Bilmesem, sizin de bu çocuklarla takıldığınızı sanırdım. Cem'in sözlerinin göğsünde yayılan sıcaklığı hissetti. Aptal değildi, Cem'in flört ettiğini anlıyordu ama bunu o kadar ustaca, o kadar zarif yapıyordu ki onu durduramıyordu. Koltuğun biraz daha yakınında biraz daha sakin bir yere çekildiler. Parti devam ediyordu. Biri kadeh kaldırıyor, biri halıya şarap döküyordu ve Fatma koltuğun yanında duruyor, kahkaha atıyor ve Cem'in şakalarına cevap veriyordu. Sürekli dirseğine dokunuyor, saçından çıkan bir tutamı düzeltiyordu. Ve her seferinde küçük bir şok gibiydi. Yanlış olduğunu biliyordu, o damadıydı, kocası yukarıda uyuyordu ve kızı onu bekliyordu. Ama o an sadece burada, bu gürültüde, kelimelerden daha fazlasını söyleyen bu bakışta olmak istiyordu. Ve derken, şaraba daha fazla direnemeyip dans etmeye başladılar. Havayı yararak, bedenleri hissettikleri gibi hareket ettirdiler. Bedenleri hayatı istiyordu, işi değil, kızarmış patatesi değil. Bunların hepsi harikaydı ama spontane bir şey, bir anda silkelenmek istiyorlardı. Ve rutin uykunuzdan uyanıyordunuz. Gidelim Fatma Hanım, bir kadeh daha, sonra sizi eve bırakırım. Bu müziğin altında tamamen erimenizi istemem, dedi Cem, sesinde yanaklarının tekrar kızarmasına neden olan bir şey vardı. Başını salladı, itiraz etmeden ve bu gecenin kötü bir fikir olmayabileceğini düşündü.
Şarabın ve partinin ritminin hafif sarhoşluğunu hala hisseden Fatma, kalabalığın arasından banyoya doğru ilerledi. Müzik kulaklarında çınlıyordu, kahkahalar ve konuşma parçaları tek bir uğultuya karışmıştı. Birbirine çok yakın dans eden bir çifti dikkatlice geçti ve banyonun kapısını itti. İçerisi karanlıktı, sadece koridordan sızan zayıf bir ışık aralıktan içeri giriyordu. Fatma ışığı aradı, anahtara bastı ve yumuşak ışık küçük alanı doldurdu. Lavabonun üzerindeki ayna, yüzünü yansıtıyordu ve donup kaldı, kendine bakıyordu. Saçları hafif dağınık ama düzenliydi, sanki özellikle tutamların saçından çıkmasına izin vermiş gibi. Gözleri parlıyordu, belki şaraptan, belki de içeride olanlardan. Yüzünü parmaklarıyla okşadı, sanki kendi yansıması olup olmadığını kontrol ediyormuş gibi. Hafif, neredeyse çocukça bir gülümseme dudaklarında kendi kendine belirdi. Fatma hemen gülümsediğini anlamadı ama o anı yakaladığında, göğsünde bir sıcaklık yayıldı. Tanrım, kaç yıldır kendimi bu kadar özgür hissetmedim, diye düşündü. Birden, bu aynada kendisini elli beş yaşında bir kadın değil, bir zamanlar sabaha kadar dans eden, aptal şakalara gülen ve yarın ne olacağını düşünmeyen o yirmi yaşındaki Fatma'yı gördüğü hissi oluştu. Saçlarını düzeltti, derin bir nefes aldı ve kalbinin biraz daha hızlı attığını hissederek koridora çıktı. Işığın loş olduğu ve müziğin biraz daha sessiz duyulduğu dar koridorda Cem'e çarptı. Elinde bir kadeh şarapla duvara yaslanmış duruyordu. Koyu renk gömleği en üst düğmesinden çözülmüştü ve yarı karanlıkta gözleri eskilerinden daha da derin görünüyordu. Ona baktı ve gözlerindeki bir şey Fatma'nın nefesini kesti. Benimle aşağıya inmeye razı olmamalıydın. Dürüstçe sadece nezaket gereği teklif ettim ama şimdi razı olduğun için gerçekten mutluyum, dedi yumuşakça, neredeyse fısıltıyla, ama sesi parti gürültüsünü delip sadece ona yönelikmiş gibi geçti. Fatma durdu, sözlerinin havada asılı kaldığını hissederek. Kaşını kaldırdı, hafifliğini korumaya çalışarak. Neden, diye sordu, kollarını göğsünde kavuşturarak. Sesi muzipti ama içeride her şey bir tel gibi gerilmişti. Cem bir adım yaklaştı ve aralarındaki mesafe tehlikeli bir sınıra indi. Hafifçe eğildi, böylece nefesinin sıcaklığını hissetti. Çünkü bunun nereye varacağını, hangi rahatlamaya yol açacağını bilmiyordum, dedi. Ve sesinde ikisinin de zaten bildiği bir sırrı açığa vuruyormuş gibi karanlık, baştan çıkarıcı bir şey vardı. Fatma dona kaldı. Kalbi o kadar hızlı atıyordu ki korktu. Duyacaklar. Cem çok yakındı, o kadar yakındı ki çenesindeki hafif kılları görebiliyor, kokusunu ve şarapla karışan kolonyasının kokusunu alabiliyordu.
Yüzü yavaşça yaklaşıyordu ve o anda etraftaki her şey yavaşlamış gibiydi. Müzik, sesler, kahkahalar, her şey geri çekildi. Sadece bu dar koridor, onun bakışı ve ritmini kaybeden kendi nefesi kaldı. Bir şaka yapabilirdi, geri çekilebilirdi, ona kim olduğunu ve kim olduğunu hatırlatabilirdi. Ama içinde bir şey, az önce aynada ona gülümseyen o yirmi yaşındaki Fatma fısıldadı. Neden olmasın? Bugün olabilir. Koridor dardı ve her adımları, her kelimeleri sanki alanı daha da sıkıştırıyordu. Parmaklarının kadehi hafifçe sıktığını, bakışlarının dudaklarına kaydığını, sonra gözlerine geri döndüğünü fark etti. Gerilimi dağıtmak için ya güleceği ya da buna izin vereceği andı. Fatma ikincisini seçti. Neredeyse fark edilmeyen ama omuzlarının neredeyse birbirine değmesine yetecek kadar küçük bir adım öne attı. Biliyor musun Cem, sen sadece akşam yemeğinde şaka yapan bir damat sanıyordum, meğer sen sürprizlerle doluymuşsun, dedi. Ve sesi yumuşak ama sanki onu karşılık vermeye kışkırtan hafif bir kıvılcımla doluydu. Parti arkadaki duvardan uğuldamaya devam ediyordu ama burada, bu karanlık koridorda, kendi küçük dünyalarındaydılar. Ve her şey parlak, hızlı dönmeye başladı. Fatma duvara döndürüldü ve açıkça sorulmadan hızla halledildi. Olabilir mi? Sadece iç çekti. İki dakika sürdü. Hızla zirveye ulaşmak için yeterliydi. Belki diğerlerine dönelim, yoksa bizi şimdi görecekler, diye sordu, sesinde alay ve onun yüreğinin bir darbe kaçırmasına neden olan başka bir şeyin karışımı vardı. Cem gülümsedi ve bu gülümsemede her şey vardı. Hem bir vaat, hem bir meydan okuma, hem de henüz ikisinin de adlandırmaya cesaret edemediği bir şey. Kadehini ona uzattı. O zaman böyle sürprizlere kadeh kaldıralım, dedi ve gözleri ondan bir saniye bile ayrılmadı. Fatma kadehi aldı, parmakları bir anlığına birbirine değdi ve bu hafif temasın içinde sıcak bir dalga hissetti. Bakışlarını ayırmadan bir yudum aldı ve bu gecenin sadece bir rastlantı olmayabileceğini düşündü. Belki de bu, kim olduğunu hatırlama ve tekrar canlı hissetme şansıdır. İki gün sonra Fatma mutfakta oturmuş, masada biriken kağıtları tembelce karıştırıyordu. Sabah güneşi perdelerden süzülüyor, ellerine yumuşak gölgeler düşürüyordu. Aidat faturalarına odaklanmaya çalışıyordu ama düşünceleri sürekli o parti gecesine gidiyordu. Koridor, loş ışık, Cem'in sesi, kulağına gelen nefesi. Kendini gülümsediğini fark etti ve hemen kendini çekti, kaşlarını çatarak.
Fatma, yeter, diye mırıldandı ama kalbi hala gerektiğinden biraz daha hızlı atıyordu. Masadaki telefon aniden canlandı, o kadar sert titredi ki irkildi. Ekranda Cem'in adı belirdi. Fatma donakaldı, telefona sanki onu ısıracakmış gibi bakıyordu. O geceden sonra onu beklemiyordu, ikisinin de sınırda denge kurduğu, her şeyi yakabilecek bir ateşle oynadığı geceden sonra. Derin bir nefes aldı ve sesi düzgün çıkarmaya çalışarak cevap verdi. Evet, Cem. Sesi sessizdi ama içinde bir ağırlık vardı, sanki numarasını çevirmeden önce uzun süre düşünmüş gibiydi. Fatma Hanım, konuşmamız lazım. Apartmanda bir kamera vardı, güvenlik kamerası. Partiden bir misafir videoyu ortak sohbete atmıştı. Fatma kanının yüzünden çekildiğini hissetti. Parmağı beyazlaşana kadar telefonu sıktı. Ne videosu, diye sordu, cevabı zaten bilse de. Sesi titriyordu, onu ele veriyordu. Koridorda durduğumuz her şey görünüyor, dedi Cem, sesinde ne alay ne de alışık olduğu hafiflik vardı. Fatma gözlerini kapattı, o anı hatırlamaya çalıştı. Kızın bunu gördü, diye ekledi ve bu sözler ona soğuk su gibi çarptı. Fatma sessiz kaldı, bir kelime bile çıkaramadı. Kızının yüzünü hayal etti, saçlarını düzeltme alışkanlığına veya Metin'e homurdanmasına her zaman gülen o, onun Şükran'ı. Ona güvenen Şükran. Peki şimdi ne olacak, diye zar zor seslendi Fatma. Sesi neredeyse fısıltıydı. Çıldırdı ve denize gitti. Hazmedemiyor. Zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ve ben ben anlamak istiyorum, Fatma Hanım, siz o zaman gitmek mi istediniz? Yoksa durmak mı? Ben sormadım bile. Fatma boğazının sıkıldığını hissetti. Cevap vermedi. Parmakları titriyordu, kapatma düğmesine bastı. Telefon masaya sessiz bir vuruşla düştü ve o boşluğa bakarak oturdu. Son cümlesi zihninde dönüyordu ve ne cevap vereceğini bilmiyordu, kendine bile, çünkü dürüst olmak gerekirse, gitmek istemiyordu, durmak istemiyordu ve bu onu en çok korkutuyordu. Telefonu tekrar açtı ve bahsettiği videoyu içeren Cem ile olan sohbeti buldu. Parmakları ekranda dondu ama yine de oynata bastı. Koridor, loş ışık, silüetleri. Telefonu bıraktı ve pencereye yürüdü. Aşağıdaki cadde sessizdi, sadece ara sıra geçen arabalar vardı. Fatma kendini kollarına sardı, sanki kaçan sıcaklığı tutmaya çalışıyormuş gibi. Kızını düşündü, Şükran'ın muhtemelen şimdi bir yerlerde denize bakarak, annesinin nasıl böyle bir şey yapabildiğini anlamaya çalıştığını düşündü. Fatma, taş kadar ağır bir suçluluk hissetti ama aynı zamanda o koridoru aklından çıkaramıyordu.
O o değildi, ya da belki de tüm bu yıllar boyunca rutin, aile yemekleri ve hayatın alışılmış ritmi altında uyuyan gerçek oydu. Fatma gözlerini kapattı ve o gecenin anısı bir dalga gibi üzerine kaplandı. Fatma masaya döndü, telefonu aldı ve Cem ile olan sohbeti açtı. Parmakları klavyede dondu. Bir şey yazmak, bir mazeret, bir açıklama, her ne olursa olsun istiyordu ama bunun yerine sadece gönderdi. Bilmiyorum. Bu doğruydu. O zaman ne istediğini ve şimdi ne istediğini bilmiyordu. Ama bir şeyi kesin olarak biliyordu. O gece onu değiştirmişti. Sandalyesine yaslandı, tavana bakarak. Orada yukarıda, kocası Metin uyuyordu, hiçbir şeyden haberi yoktu. Orada, denizde, kızı gördüğü şeyi unutmaya çalışıyordu. Ve burada, bu mutfakta, Fatma elinde telefonlar ve dünyasını alt üst eden bir anın anılarıyla oturuyordu. Geleceğin ne olacağını bilmiyordu. Ama bir şey açıktı. Artık hiçbir şey değişmemiş gibi davranamazdı.